Yani takımla çok net bir sinerjiye sahip değil. Artı Orianna'yı yakalayabilecek şampiyonlar var. Emin değilim Orianna konusunda ya.
Valla çok standart bir kompozisyon yaptılar. Çok klasik takım savaşı kompozisyonu. Maçı da bu şekilde bitirmek isteyecek PSG. Diğer taraf biraz daha yaratıcı olmak zorunda sanki.
Yalnız nerede?
Oo, yakalanacak.
Evet, üçlü çalıya geçmiş Aegis. Şimdi hop yeteneğini kullandı ama Jojo'yu hiç beklemiyordu. Ve sersemletmenin ardından tutuştur da bırakılıyor. Belki ilk kan almak istemiyordu Jojo orada ama tutuştur sayesinde.
Totemi temizlemeye çalışması ona eksi yazar.
Bir de karşı seçim olarak aldı bu arada Gnar'ı.
Evet.
Gnar karşı seçime karşı.
Ve eşya konusunda Aegis'in biraz daha üstünlüğü var. Çünkü Caulfield'ın çekicini tamamlayabilmiş o. Bu arada orta koridorda neler oluyor? Orta koridorda skor geldi ama Greater hazırladı.
Oo.
Alt koridordan oraya rotasyon yapan bir Titan son mermiyle, son perdeyle düzeltiyorum, skor almayı başarmış.
Gerçekten şu ana kadar Red Canids çok iyi gözüküyor. Yani çok düşündüğümün dışında ilerleyen bir mücadele. Şu an bayağı bir haritanın sahibi görünümündeler. Onlar için çok iyi başlangıç diyebiliriz. İki tane skor.
Bir de alamet.
Bir de alamet dediğin gibi.
Sadece Zoe'ye değil ya. Oyunun genelinde vurmak istiyor muhtemelen.
Bu arada sizi bölüyorum. Alt koridorda Titan yakalandı ama Unified sıçra kullanmak istemedi.
Bu nasıl support?
Ya bu böyle support. <laughs> %70 canını aldı Titan'ın tek başına. Şifayı da aldı bir de üstüne.
Bir de ejderi aldırdı bu hamlesiyle birlikte. Gibi duruyor.
Savaşmak istiyorlar bence ya. Titan
Ultisi var.
Evet, savaş isteniyor.
uzaktan oynar.
Ejder'in canı yarıya kadar düştü ama rahat bir şekilde. Jojo da buraya doğru yaklaştı. İki kişilik Orianna ultisi. Jojo'ya fena basar bırakmadı. Ejder burada. Yuan tarafından alınıyor. Şimdi araya giren bir Aegis var. Aegis burada. Yuan skorunu almayı başardı. Takım arkadaşlarının da desteğiyle birlikte Unified'i korumayı başaracaklar ama diğer tarafta Kaiwing de düşüyor. Ve Red Canids hatası yakın bir oyun bu arada.
Baloncuk. Oo. Oo.
Greater devamını getirmesi pek mümkün değil ama uyku baloncuğunun.
Jayce takım savaşında oynamak biraz daha sıkıntılı olabiliyor yer yer ama Jayce'in de yakaladığı o hız Gwen'den çok farklı mesela. Gwen Jayce kadar hızlanmıyor normal şartlarda.
Tabii de yanındaki şampiyonlar da çok önemli. Mesela bu karşılaşmaya Zoe varken ve Jhin varken Jayce gayet iyi bir seçim olurdu.
Çok iyi olurdu.
Eğer amacınız dürtme odaklı olacak ve bir şekilde disengage'i de yapabilecek şampiyon ekleseydiniz işte. Devamında ikinci alamet de gelecek.
Valla tamamen Unified üzerinden oynayacaklar gibi ya. Şu an gidişat öyle. Yani bütün yatırım ona yapılacak. Bütün kaynaklar ona aktarılacak.
Zaten kompa baktığında da öyle olmasını bekliyoruz.
Kutlu Sisi ile beraber yine Gwen problem. Leona zaten kiti sinir bozucu yine Aphelios için. Yani oynaması da kolay değil Unified için.
Bir de Kana Susamış yapmıyor. Tahsildara gidiyor Unified. Hani Zaman zaman kanı susamış ikinci eşya yapıldığını görüyoruz Aphelios oyuncularının. Özellikle karşıda dürtme varken ki Zoe olduğu süreçte belki de ihtiyaç duyabilirdi. Nedense öyle bir tahmin yapmamış. Bu arada Aegis savaşı başlatıyor burada. Önde kalan bir isim var. Çok hızlı düştü Bey. Kullanılan bir ışından. Bu ışınlana belki gerek bile yoktu. Unified'da düşecek. Ve burada bir katliam göreceğiz yanılmıyorsam.
Tertemiz oynuyorlar ya.
Sadece Hanabi skordu orada. Ayrı ittirmede olduğu için ayakta kalacak. Son mermi de Kaiwing'i buldu.
Of.
Aegis onun peşini tahminimce bırakmayacaktır.
Hadi bakalım. Bir skorda.
Son bir vuruş. Son bir vuruş gelmedi Aegis'tan.
A da nereye kaçacak?
Kaiwing'i koruma sürecek. Bakalım trajedi skor alır bu arada. Trajediyle Titan skoru buluyor.
Oo.
Ve 3. ejder oyundaki PSG Talon'a gitmiyor. Red Canids ilk ejderini alacak bu maçta.
Ne demiştik?
Ve kazanılan net bir takım savaşı.
Eğer üstünlüğü alırlarsa, tempoyu alırlarsa, göreve önce Red Canids gelirse dağıtırlar. Ama yani bir gerçek var. 8-0. Ne diyorsun ya? Yani Red Canids ne yapıyor şu ana kadar? İnanılmaz bir...
9.'yu da istiyorlar. Ulti kullanıldı.
Geliyor, geliyor.
Trajedi. Kitle kontrole bakar mısın Johnny?
Oo. 9-0.
Aegis. 5. skorunu aldı bu karşılaşmada ve ya birazdan üste döndüğünde o ölümün dansı bitecek çok da erken.
Diğer tarafta hedefi tam adımlarla, emin adımlarla ilerleyen bir Grevthar. Araya bir tane kronometre bulunduruyor üzerinde.
Orada bir gölge alev veya
Gölge Alev gelecek muhtemelen ya. Gölge Alev çok iyi eşya çünkü Zoe için.
evet iki tane kalkan da var zaten.
Hı.
Peki ne zaman Baron'a başlamalı sence Red Canids? Ya da başlamalı mı?
Valla şöyle Baron'a başlamalarına gerek var mı? Tanklarlar bir süre boyunca ama Baron'u almak yerine dönüp savaşmaları çok daha mantıklı olur. Bu kadar tempoda önde...
O bu arada bir takım savaşı başladı. Trajedi geldi ama defansif kullanılan bir ulti Yuan'dan.
Çok kötü.
Işından da kullanılıyor şimdi. Son perde açıldı. İlk mermi boşa gitti. İkinci birini buluyor. Üçüncü boşa gitti. Dördüncü mermi.
Oo.
Uyutulan Yuan skorunu getiriyor Titan'a. Ve bu belki Baron'un habercisi olabilir bu arada Guigo. B'ye de bir hayli hasar bıraktı oradan uzaklaşmadan önce.
Baron durduracak hiçbir şeyleri yok. Hiçbir şeyleri yok.
Baron mu almak istiyorsunuz? Rakip ormancıyı aradan çıkarın.
Ultiler yok. Hanabi'nin ultisi var ama Mega Gnar muhtemelen bitecek.
Bitiyor, bitiyor.
Bitiyor.
Diğer taraftan Orianna ultisi, Nautilus ultisi yokken burada
Ve Unified hiç yönelmiyor bile zaten oraya. Baron gitti.
yönelmeye de gerek yok. Yani yan koridorları olabildiğince ittirmek lazım şu tarz bir durumda. Ki onu yapıyorlar. Hemen iki koridora da, üç koridora da gittiler. Minyonları ittirmeye çalışıyorlar. Red Canids beni şaşırtmaya devam ediyor bu arada.
10-0 ya.
Yani
Dediğim gibi zaten normal şartlarda Wukong Gnar'a karşı bir kontrol seçimi olarak alınıyordu. Yani Gnar seçimi açıkçası biraz düşündürdü beni de. Bu arada yakalanan bir isim var.
Orianna da öyle.
Yuhan çok azaldı canı. Son perde mermilerini Unified tanklıyor ama onun tanklamaması lazım neredeyse.
Falsolu bir gidiş vardı o mermide.
Oo, giderek.
Titan bu arada Unified'ı uzaklardan trajediyle sanırım bulmayı başardı. Bu arada kule altında yakalanan bir Bey var.
Bey
Leona ultisi Orianna'nın üzerine gelmeye devam ediyor. Orta koridorda şimdi Hanami'den kullanılan bir ulti. Guigo yalnız çok fazla can yeniledi orada. İnanılmaz bir kitle kontrol ama oradan çıkmayı başardı. İnanılır gibi değil. Hasar yetmedi Guigo için.
Hasar yok.
Ve ikiye ayrılmış bir takım savaşı izliyoruz. Bu arada Kaiving'den gerek var mıydı o Çipa'ya? Kaiving düşebilir. 626 kritik hasar geldi ve Aegis tamamladı bu skoru da. Karşılaşmanın sonunu görüyor olabiliriz. Ölüm sürelerine bakıyorum. 20 saniyenin üzerindeki kişinin Unified gelecek 5 saniye sonra. Bakalım bitirmeyi deneyecekler mi?
Ya takımda orta oyunda hasar yok. Komp'ta kurdukları ve erken oyunda öne geçmesi de mümkün değildi.
Bitiriyorlar.
Evet.
Red Canids. Helal olsun diyelim. Başka da bir şey diyemiyorum açıkçası bu oyuna.
28 dakikanın sonucunda Red Canids PSG Talon'a karşı galip gelmeyi başarıyor.
13-0.
13-0 ya.
13-0. Tek taraflı bir maç.